İstanbul'da 2007 yılından beri her güne birlikte başladığınız, trafikte her an her yerde sizinle olan sıkı bir yol arkadaşınız var. Bu yol arkadaşı ister araç kullanın, isterseniz yolculuk yapın, her gün ama her gün sizin için görüyor, sizin için ölçüyor, sizin için düşünüyor, sizin için buluyor, hatta sizin için tahmin ediyor. Size özel çözümler üretiyor. Size yol gösteriyor. Bazen tüm engelleri kaldırıyor. Beklenmeyen durumlara karşı sizi önceden uyarıyor. Her platforma uyumlu bu yol arkadaşı her gün kendini biraz daha yeniliyor. Üstelik hem kolay hem de son derece anlaşılır. Kısacası o size her an rehberlik ediyor. Sizin için mesafeleri ve seyahat sürelerini kısaltıyor. Zamanınıza, cebinize, güvenliğinize ve sağlığınıza değer veriyor. Bugün bu yol arkadaşı her gün giderek genişleyen dev bir aileye sahip. Siz de bu ailenin bir ferdisiniz. İBB Cep Trafik her an her yerde sizinle.